Morning Star News'a göre ölen bir köylünün gömülmesiyle ilgili çıkan bir tartışmanın ardından Orta Hindistan'daki on Hristiyan dövülerek kabile dinine geri dönmeye zorlandı.
Morning Star News'e göre ölen bir köylünün gömülmesiyle ilgili çıkan bir tartışmanın ardından Orta Hindistan'daki on Hristiyan dövüldü ve kabile dinine geri dönmeye zorlandı. Kabile animisti olan Lakhshu Nag, Chhattisgarh'ın Bastar bölgesindeki Chhingur köyünde yaklaşık bir yıl hastaydı. Nag ölümünden birkaç gün önce Pastör Dularam Kashyap'tan kendisi için dua etmesini istedi. İki gün sonra hastanede hayatını kaybetti. Nag'ın cesedinin köye gömülmesine izin vermedi. Köylüler daha sonra Pastör Kashyap da dahil olmak üzere birçok Hristiyana saldırdı. Hristiyanlar olayı yerel polise bildirdi ve Nag'ın cesedinin Hristiyan mezarlığının bulunduğu başka bir köyde gömülmesine karar verdi. Cenaze töreninden sonra Chhingur Hristiyanları köy ihtiyarlarının huzuruna çıkarıldı ve kabile dinine geri dönmeleri istendi. Morning Star News'e göre dört aile yerel baskıya boyun eğdi ve kabile dinine geri döndü. Ancak diğer dört Hristiyan aile inançlarına sadık kaldı. Kalabalık Hristiyan ailelere saldırarak onları inançlarından vazgeçmeye ve yerel tanrılara tapınmaya zorladı. Törenden sonra Hristiyanlar köyü terk etmek zorunda kaldı. Yerel Hristiyan liderler tarafından polise başka bir şikayette bulunuldu. Polis Hristiyanları Darba karakoluna çağırdı ve onlara sorunu yerel köylülerle çözmeleri gerektiğini söyledi. Bu yaptırım eksikliği birçok Hristiyanın yeniden saldırıya uğrayabileceklerinden korkmalarına neden oluyor.